Abi şu Georgopol'a inip silah bulamamak ve başka insanların silah bulduğunu görmek beni gerçekten sinir krizine sokuyor abi. Tut lan şunu. Tutarsın sen bunu, yaparsın. Ben bombayla da oynarım kardeşim bu oyunu. Allah! Vallahi yalan attım. Bir tane daha tutturur muyum aga? Vallahi gelirse süper olur ha, ben size söyleyeyim. Yıkılır ortalık, yakarım ortalığı. Tuttun mu? Gel seni tut, ne olur tut. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında 28 yaşına girmiş bir biri olarak 4 yıl geride bıraktığımız YouTube serüveninde siz beni karşılıklı seven izleyicilerime yine en kötü yönlerimden birini göstererek sinir krizi gösterdiğim anları sizlerle paylaşacağım. Bu serüvende yanımda olduğunuz, her zaman beni desteklediğiniz için size gerçekten sonsuz teşekkürler ediyorum. 4 yıl önce çok farklı bir adamken şu an çok farklı hissediyorum. Hediye gönderen arkadaşların hediyelerini yarın açmaya çalışacağım. Gönderemeyen arkadaşlar hiç üzülmesin. Onların en büyük sevgisi her zaman bana verdikleri destek, bunu unutmasınlar. Hadi şimdi aksiyona başlayalım. Allah, trafik kazası hocam. Ya şu buggy'nin gerçekten bir türlü bug'ını çözmediler. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Lan ne oluyor? Geldim hocam, işaret fişeğine geldim. Herkes kendini kollasın bakın. Dikkat, gördüm seni. Onu lootladın ama o loot sana yar olmaz, ben sana söyleyeyim. Gel baba. Gel baba. Yanlış yoldasın, yanlış yoldasın. Bak arkadan da sıkan bak. İlla buna pushlayıp sonra sana mı döneyim? Sonra seni mi öldüreyim Omar? Bunu mu yapmamı istiyorsunuz ya? Hocam bu Omar'ın bir takım arkadaşı var orada hocam. Bu Omar boş değil. Bunun güvendiği bir dağlar var, ben size söyleyeyim. Yoksa bu artistlik yapamazdı. Ne oldu? Ne oldu? Nasıl DP'li o mesafeden tek atıyor bana? Ya sizi oyuna alanın da, sizin gibi hilelerin de bak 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 bak. Bak bak abi, herkesi tek atıyor. Bak böyle bir şey olamaz ya. Ya sen hile kullandın, öldürdün bu adamları, ne geçti eline abi? Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında Erangel'da yeni Royal Pass skinimizde ve gördüğünüz gibi yeni kar, bak bak üstüme doğru geliyor, elimde kar var. Bir sakatlık çıkar oğlum, ben karı skopsuz da çok iyi kullanırım. Skopum var ama seni skopsuz öldüreceğim, biliyor musun? Gel üstüme. Yapma, gelme üstüme. Yarına tek bilet aldı gidiyor adam. Adam rezil etti kendini, vallahi rezil etti. Hocam çok tatlı. 3 kar mermisi 2 kill. Bayıldığım senaryolar bunlar. Seni de gördüm. Seni gördüm, açığa çık bak söyleyeyim, elimde kar var. Çok tehlikeli. Tut bakayım, vallahi tuttun. Şimdi de tabanca ister misin tabanca? Tabanca da ister bu. Bu kar yemeği çok sevdi arkadaşlar. Buna özel ilgi alanı kar olarak belirliyorum. Sen artık M4'te ölmeyi hak ettin. Yok. Hepinize de kar sıkamam, uğraşamam akşama kadar. Çok tatlı bir başlangıç. Çok tatlı nörs köpler. Tut bakayım şunu. Çok güzel tuttun.
Selamun aleyküm Poçinki, seni gördüm. Seni gördüm. Evin içinde beklemek hiç sana yakışan bir davranış değil. Çık. Aa vallahi çıktı. Hocam yalnız kol mol sizde gitmiş ölmüş, ben size söyleyeyim. Ben hayatımda bu kadar tatlı bir spreyle çıkan adam görmemiştim. Hadi yolumuza devam edelim Bram bu şekil. Bak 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 bak. Buggy'ye bindiğim anda bana pompalı mı sıkıyorsun sen? Ya ama bu tatlılığa bu tatlılığa 4x sprey denedik. Sude Nazcığım çok özür dilerim ya, bugün doğum günüm, beni affet. Instagram'dan doğum günümü kutladın mı? Hikaye attım mı? Herkes yapıyor çünkü çok hoşuma gidiyor. Hocam işaret fişeği gördüm, ben ona gitmeden duramam. Bak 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 arkamdan sıkıyorlar bak. Ya illa işaret fişeğine gitme Barış abi, bizi tokatla. İlla beni tokatla Barış abi, çok güzel yedin. Çok tatlı yedin, kaçma. Ama kaçıyorsun, sinirimi bozuyorsun benim. Aa bunlar ikisi de hemen bir kavra kaçtı, saklandı. Ben bunlarla gerçekten uğraşamam. İşaret fişeğine gitmem lazım. Sizi bulurum oğlum ben sonra. Hocam işaret fişeğine geldik ve seni gördüm. Ay ne kadar tatlı kas gücü var. Ama kaçma. Kaçarsan daha zevkli olur benim için. Çok hoşuma gider. Tut bakayım şu bombayı, geliyorum üstüne. Bak aynı zamanda üstüne geldiğimi söyledim ha. Benden çıktı. Günah benden gitti. Selamun aleyküm. Ama yapma. Bu kadar tatlı ölme. Aa lootlamamış. Ne var? Abarı. Avugart AVM ne lan manyak. Arkadaşlar az önce karla yapamadıklarımı şimdi AVM'li izleyin. Gerçi yapamadığım yok. Oyun başında o scope hallettim herkese. Siz hala burada mısınız lan? Aa vallahi oradalar. Bak bak motosiklete binip gidecekler bak. Lan az önce kar vardı ya, şimdi bende bu var bak. Tuttun mu? Çok güzel tuttum. Bekle sen kaçma. Sen de tut. Abav! İşte AVM'yi bu yüzden almayayım diyorum. Bu yüzden karla takılayım diyorum. Çünkü bazen kaçırılabiliyor. Ama AVM ile bunun imkanı yok. Lan ne sıkıyorsunuz oğlum bana? Artistler. Bak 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 bak. Biri o taraftan sıkıyor, biri bu taraftan sıkıyor. E hadi. Aa, <laughs> oradan tatlı bir spreyin var. Senin tatlı bir esintin var. Ya kardeşim senin bu azmine bayıldım ben gerçekten. Sayet Attin. Ya oradan bana tutturmaya çalışmana bayıldım. Senin arkadaşın nerede? Gördüm onu bak yatıyor orada bak. Tepeye çıkmış yatıyor. Lan kafan gözüküyor kafan. Daha kötü ölürsün be oğlum be. Vücudunu göster belki koluna bacağına kulak memene gelir. Hocam Rozhok tepesinin altında bir airdrop var. Ben gitmezsem olmaz tabii ki. Her airdrop'a bir bra lazım. Bence en güzeli Rozhok tepesinde durup avlamak çünkü lootumuz zaten iyi derken bu ne? Sen nereden çıktın? Yapma yapma yapma, gelme üstüme gel. Allah bunlar kalabalık. Bunlar kalabalık. Bekle sıkma, reload ediyorum. Lan reload ediyorum, görmüyor musun? Hızlı kırık. Yapma dördüncü gelmesin. Gelmesin. Gelme artık be. Abi cana bak abi, kafayı yiyorum abi, cana bak. Arkadaşlar bundan sonra benden aksiyon film tadında oyunlar beklemeyin. Ben de seyfe atlayıp sonra adam bulmaya çalışacağım. Ama bakar mısınız bak ben burada loot yapıyorum, yeni iniyor. Yeni paraşütüyle indiriyor bak, şimdi de loot yapıp benim üstüme gelecek. Bak görüyor musunuz bak. Abo ismi de Abao. Killa Hakan'ın arkadaşı galiba. Abo. Bir satmadım.
Aa, bana sıkıyor. Lan sen bana sıkacak adam mısın? Seni de gördüm. Önce sen. Bak bak nereye ineceğim bak şimdi bak. Bak tependeyim. Lan tepene çıkarttın beni, tepene çıkarttın. Bak bak bak, bunun arkadaşı çok tehlikeli yalnız, ben size söyleyeyim. Bu kar yemeği hak ediyor. Ne haber canım? Tut bakayım abarı. Lazerle de böyle headshot atmazsın. Bak gerçekten headshot denemezsen headshot atamazsın ama lazerle biraz imkansız başardık gibi hissediyorum. Hemen seri bir şekilde lootumu yapıp adam aramaya devam edeceğim. Bundan sonra böyle. Abi Rozhok bizim mekanımız, bak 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 ne kadar güzel bekliyor bak. Ya ne kadar güzel bekliyor bu beni Rozhok'ta. Telefon numaran mı bu? Arasam açar mısın? Lan belki 900 atlar çok yazar. Hem herkesi aramayın öyle. Hocam bir saniye bekle, bunun arkadaşı var çünkü bu arkadaş bekliyorum pusması. Beni vurma ağam, arkadaş bekliyorum ama hemen seni vuracağım. Ben bundan sonra kimseye acımak yok oğlum, benim tabirim de böyle bundan sonra. Aa seni gördüm. Orada ne yapıyorsun? Kimi bekliyorsun orada? Oradan kimse geçmez. Bro yanlış yere pusmuşsun. Rozhok tepesi filan çıksan. Şu bombayı atsan tutabilir misin? Bence tutarsın. Sende o yetenek var bak. Söylüyorum, o yetenek var sende. Tutmadın. Peki sen bilirsin. Geliyorum. Aa ayak sesi. Birisi var. Ya sen bunu kurtaracaksın mı? Sen bunu kaldırdın mı sen ya? Ya bunlar çok tatlı ama bunları öldürmek gerçekten... Hocam Pochinki'de kimse yok mu? Bakın her yere gittiğimde adam buldum. Duydum, ayak sesi duydum. Bana sıkın. Evet evet, evet bana sıkın, çok zevk alırım sıkarsanız. Beyefendi yalnız cover'ınız çok güzel. O yüzden ben de cover istiyorum. Şöyle kar 98'de. Tut bakayım. Dur sen şimdi bu düşen arkadaşına molotof atıyorum. Göstereceksin bana. Göstermezsen sen de mölotoflenirsin bu arkadaşın gibi. Aa gördüm, çatıya çıkmış. Ya kurban olurum, çatıya çıkmış ya. Ya bu bana gösterecek ama sadece kafasını bak. Aa zıplıyor. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel zıpladın be yeğenim. Hocam burada olaylar karışmış, ben size söyleyeyim. Burada olaylar, ortalık çok karışmış. Bak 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 bak, arabalı arabalı seni gördüm. Aba o adamı dibimize sokmuşuz. Bunlar galaba. Bunlar da galaba. Hocam gelir misiniz, önce sizi halledelim. Çok tatlı yediniz M762 kağıdında. Sen ne yaptın zannediyorsun? Yakına girince beni öldürebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Tehlikenin farkında değilsiniz galiba, ben geldim. Elimde M762 var bak, bufflanmış, zaten deli oynuyordum. Bir de bufflanmış, bak oradan bana bakıyor, arkadaşım kurtaracağım ağam. Bizi sal diyor ağam diyor bak. Ay dördüncüleri de var bunun, deliririm. Zevkten ölürüm. Sıkma sıkma yavrucuğum. Sıkma bak, ölüyordun ölüyordun abicim, sıkma. Yalnız ben son adamlara puşlamaya bayılırım. Sen de bunu hak eden bir hayat yaşadığını düşünüyorum. Hocam bir şekilde bana göstereceksin. Burada mısın? Ya ama öyle bir cover alma mı var be? Gerçekten her şeyi çok basit gösteriyorsunuz yine bana. Lan bu arada safe bir yere atlayıp 14 kili nasıl aldım lan ben? Vallahi böyle bu taktik iyiymiş ha, tutuyor galiba. Hocam airdrop'un orada cipi gördünüz mü cipi? Ben airdrop'un oradaki cipi gördüm. Bana bir konum verin, o cipi indireyim.
Evet, bu konum gayet iyi ama biraz daha yaklaşabilsem daha iyiydi. Gerçi çok ses verince de hemen kaçıyorlar hocam. Kaçmazsınız değil mi? Tut bakayım. Abav. Kas gücü gitti çocuğun. Yeni aldığı kas gücü gitti. Bakın kaçmayın. Bak kaçmayın diye her taktiği denedim. Sen de çok güzel body yedin. Bodily. Bodily sen de yedin. Düşmen lazımdı artık zaten. Artık düşmeliydin. Sen ayağın gözüküyordu ama oradan. Yani bak sakın sakın ayağın gözükmüyor. Sanma kafan gitti ya. Killing Spar. Kafan gitti. Ama yeğenim sen de sesin nereden geldiğini anlamıyorsan bu oyunu niye oynuyorsun? Hoparlörden mi oynuyorsun bu oyunu? Bak bak bak, bana sıkıyor bir tane erkeğime bak. Ay çok mutlu olurum. Sık bana, biraz daha sıksana. <laughs> Bana biraz daha vursana. Kafanı gördüm. Kafanı gördüm Zohib Kan. Aracın yanından sadece o güzel kask için gözüküyordu. Yalnız Kar 98 varken elimde öyle kafa göstermeli falan hareketlere girmeyin. Aa başkası da sıkıyor. Sen nereden sıkıyorsun? O tepeden mi sıkıyorsun sen? Ya benim dikkatimi dağıtmayı başardın ama ben sana söyleyeyim. Ciddi bir şekilde iyi iş çıkardın. Ama daha fazla kaçma. Daha fazla kaçarsan canım sıkılır ama kaçıyorsun. Mesafe çok uzak, arkanı kollayamıyorsun. Hocam böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Hepsi yiyip yiyip kaçıyor bak. Bunlar da birbirlerini kaldırıp işte tam rinalık duruma. Sen gösterecek mi bana? Oo adam cover'daymış. Boşa bakıyorum. Şimdi göster. Yok hocam o dağın arkasında bir adam o. Tut bakayım şunu. Yine yedin ağzına. Yine bak bu çocuk kas gücünü derbeder etti hocam. Böyle kas gücü kullanılmaz ya. Gördüm kafanı. Aba Zohayb Kan. Vallahi rencide edildin artık ya. Artık ben senin üstüne puşlamam, bir şey yapmam lazım yani. Bu kadar bir adam düşürülüp düşürülüp de yani insanlar hasar puanı kastığımı düşünecekler. Yok mu peki bir bombamız birlikte? Tutmaz mıyız şu bombayı? Tut bakayım, bugün bombayla iyi işler yaptım. Sen nereden geliyorsun? Gel abi. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Bu arada bu nasıl yemiyor lan? Lan sen nasıl yemedin lan? Sen nasıl yemedin? Aracını patlatırım. Seni yakar kavururum çocuk. Bekle. Oğlum sen nereye sıkıyorsun? Bana sıkacağım bana. Allah belanı versin. Sağır oldum sizin yüzünüzden be. M249'da öyle sprey mi atılır manyak adam? Hocam çok tatlı bir araç patlatması, çok tatlı bir iki kill de artık bunları bitirmem lazım. 3 kişilerse de bitirmem lazım. Vallahi yapacak bir şansım yok başka. Hemen şundan şöyle bir lootuna bakayım ufak. Hocam siz bittiniz diye tahmin ediyorum. Başka takım arkadaşınız varsa çağırın gelsin. Bak sizi çok bekledim. Sana çok müsamaha gösterdim Zuhayb Kan. Sen hele öyle öyle bir hal oldun. Bu arada zırhımı yenilemen çok tatlı bir davranış. Gerçekten herkes yapmaz. Bu devirde nerede kaldı böyle insanlık? Bakar mısın sürüne sürüne nereye gitmiş? Lan arkadaşım varsa gelsin kaldırsın diyorum zaten. Gelen giden yok ki. Aha orada bir şeyler oluyor hocam. Oradan sesler geliyor. Bakın çok tatlı bir oyun sergiledim sabahtan beri. Atladığım yerde adam bulamadım halde 20 kile geldim. Bu oyunu size yar etmem, anladın mı? Çok, sen niye kulak mermisinin yanından geçmesine izin veriyorsun oğlum? Tut bakalım şu bombayı. Bombayı da güzel atarım ha, ben size söyleyeyim bak. Tam dibinde patlayacak oradaysan orada değilsin. Hocam bu adamları görmek gerçekten sinir krizi yolu açıyor bak. Sabahtan beri kaçıp kaçıp yemiyorlar. Nereden çıktın? Dur bir tane dur, cover'dayım. Lan cover'dayım, cover'dayım.
Puh yapacağınız oyuna da getireceğiniz yeni sezona da puh hilelerinizi de koyayım. Oynayacağınız oyunun da be.